Şu koca dünyada derdin elinden ağlar oldum, güler oldum, lel oldum. Ağlar oldum, güler oldum, lel oldum. Muhanetin acı tatlı dilinden yanar oldum, tüter oldum, kül oldum. Yanar oldum.
E, bu projenin temelinde müzik ve doğa ilişkisi bulunuyor ve biz bu ilişkiden yola çıkarak e, her zaman söylediğimiz gibi e, Macar etnomüzikolog Bela Bartok'un e, konservatuarlarınızı dağlara kurun ve topraktan kopuk olan her müzik ölmeye mahkumdur sözlerin çevresinde şekillenen bir proje olma gayesiyle her zaman devam etmeye çalışıyoruz. Anadolu'nun ve dünyanın farklı yerlerinden birçok ezgiyi buraya topluyoruz. Buradan dünyaya aslında güzel, sevgi dolu e, notaları saçıyoruz.
Mevzuya başlamadan süslemek biraz fazla gösterişli bir tavır olarak kabul ediliyor şeyde, müzikte.
Şimdi çalabilmek için evet.
Ama o teknikle alakalı bir şey. İstediğin tuning'de çal istiyorsan ama önemli olan hani mesela çarpmaları yaparken tat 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 değil de, çünkü şimdi aslında sen onu bir mızrap gibi düşünüyorsun, bağlama gibi, ama arada o kadar büyük bir fark var ki biri downstroke, biri upstroke yani. Ama eğer e, mızrap enstrüman kafası çalmak istiyorsan o zaman downstroke vurman lazım yani. Buna gelmedi belki. Ben zaten bakarım sana şöyle.
Aha. Halk müziğinde kadın konusu.
Ha. Ben de break. Onu biz çalalım. Onu ne ikimiz çalalım.
Aman kalktı göç eyledi avşar elleri, avşar elleri, avşar elleri, ey, ey, elleri, ey. Aman ağır ağır giden eller bizimdir oy, bizimdir.
Anadolu çok güzel. E, yeryüzü e, çok büyük bir kültürel zenginliğe sahip. Biz bu kültür kültürel zenginlikleri bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bu geleneklerin e, bir araya gelmesine çalışıyoruz. E, daha önce de defaten söylediğim gibi e, aslında dışarıdaki hayat genelde çatışmadan beslenen bir hayat. Ancak biz burada e, nereden gelirsek gelelim, hangi düşünce yapısına sahip olursak olalım, hangi dili konuşuyorsak, hangi dine mensup olursak olalım ya da hangi aidiyet duygusuna sahip olursak olalım, bu ağacın altında biraz nefes almaya çalıştık. Bu.
Miro, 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 hayrana becumala deme divana tari utengelala miro.
Hikayesi şöyle: çoban dağda gezerken eşkıyalar çobanı çevreler, çobanın koyunlarını almak ister. Ee, çobana sorarlar, ee, çoban şöyle der: e, son bir isteğim var, bunu yerine getirin bari beni öldürmeden önce. Ee, tamam derler eşkıyalar ve e, çoban der ki kavalımla son bir ezgi seslendirmek istiyorum. Ve kavalıyla biraz sonra çalacağım ezgiyi seslendirmeye başlar. Eşkıyaların tabii e, kavalın Anadolu'da bir iletişim aracı olarak kullandığın, kullandığından haberi yoktur. E, çoban e, köylülere zor durumdayım, beni kurtarın e, mesajını kavalıyla verir. E, daha sonra köylüler gelir, eşkıyalarla çatışmaya başlar ve hem çobanı hem koyunları kurtarırlar. Ezgiyi dinlerken bunları düşünürseniz biraz daha anlamlı olabilir.
Bizler açısından çok heyecan verici. Zira doğanın içindeyiz. Fethiye'nin bu kez Kargı köyündeyiz. Burada yeşilliği, ormanı, ağaçları, hayvanları tanıyoruz. Daha yakınındayız ve bunun böyle olması, müzikle yan yana olması, iç içe olması farklılık addediyor. Çok önemli diye düşünüyorum bunun devam etmesi. Ayrıca büyük emek istiyor, cesaret istiyor. Buradaki e, müzik köyü emekçilerine, arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
La, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, do. Do, si, do, re, mi, do, re, si, do, si, si, do, sol, la. Which says, mm-hmm, re, do, si, re, do, si, la, la, sol, sol, la, fa, mi, fa, sol, mi, re, re. Do, si, do, re, mi, do, re, si, do, si, si, la, sol, la. Που τραγουδάει στο καφέ αμάν. And one last phrase left
Bir e, cümlecik daha kaldı.
to uh, end the first part.
Bitirmek için.
Dabei beim Müzik Köyü, und zwar bin ich mit meinem Hauptfachdozenten an der Popakademie Mannheim, ähm, Kemal Dinç hier. Ähm, ich spiele auch sehr oft mit ihm zusammen, dank ihm habe ich Müzik Köyü kennengelernt. Und ich finde, Müzik Köyü ist eine sehr gute Gelegenheit für Leute, die auch professionell sind, aber auch neue Instrumente kennenlernen, verschiedene Kulturen zu erfahren, kennenzulernen, auch ähm, dann verschiedene Instrumente zu spielen. Selbst wenn sie nicht spielen, auch einfach da zu sein, hat was Schönes. Und man lernt viele schöne neue Leute kennen, ähm, ob es jetzt die Lehrer sind oder ob die Leute, die da sind. Ähm, das finde ich sehr besonders. Natürlich sind die ganzen Workshops, die stattfinden, sehr besonders, aber die schönsten Momente im Müzik Köyü sind für mich die, wo die Leute sich danach treffen, zusammenfinden und diese ganzen verschiedenen Kulturen zusammen Musik machen.
Yandı bağrım yandı aşkın elinden. Bir de sen yakıp da gönderme beni. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde oy oy. Yeniden Mecnun'a dönderme beni. Dönderme beni. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde, yeniden Mecnun'a dönderme beni.
Ha bu arada onu sordum ben. Ee, o da Fethiye'de, Muğla Fethiye, Yüce Dağ başında bir koyun derler biliyorsunuz. Fethiye Semah. Onu sordum, bu semah mı dedim. Şeyi Antalya'da sordum. Hayır, biz onu mengi olarak biliyoruz dedi.
Uyan gel gözlerim gafletten uyan, ecel bir gün bize haydi demeden. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan.
İnsan dünyaya niçin gelir?
Ölmek için.
Gülmek için. Gülmek için. Gülmek için. İnsanı gülmeye, insanı gülmeye haram edenler, dertlenip gün görmeye. İnsana gülmeyi haram edenler, dertlenip gün görmeye. Yiğide öğüdünüz nedir? Zalimden korkmaya.
Nenni de nenni nenni, dost nenni nenni, has nenni nenni. O sultandır her işlerin sebebi, alnının uğrunda gördüm Habibi. Yaralara merhem saray tabibi, sarmadı sultanım bilmem ne haldir. Bahta var kızıysan bu şirin dünyanın, gel adı ceylan özü ceylan, hele ben sana heyran sene kurban. Gel gel adı ceylan özü ceylan, hele ben sana heyran sene kurban. Özü ceylan, sözü ceylan, özü ceylan, sözü ceylan, ay balam ben sana heyran. Gel adı ceylan, özü ceylan, hele ben sana heyran sene kurban. Gel gel adı ceylan, özü ceylan, hele ben sana heyran sene kurban. Gel adı ceylan, özü ceylan, hele ben sana heyran sene kurban. Gel gel adı ceylan.
Ceylan.